Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün istek alan bebek örgülerinde kullanılan bir model anlatmak istiyorum sizlere. Modelimi orta kalınlıkta bir ip ve üç buçuk numara şişle çalıştım. Modelim dört ilmek ve katlarından oluşan bir model. Şöyle yakından görelim. İlmek toplanmalı olduğu için kabartmalı ve boyutlu görünen oldukça zarif bir model. Burası da modelimin arka yüzü. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Ben ilmeklerimi şişime taktım ve örgüme başlıyorum. Bir sıra ilmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum. İlk sırayı düz olarak tamamladım. İkinci sıramı arka yüzden, pardon burası örgümün ön yüzü. Ön yüzde ters olarak görünüyor, arka yüzde ise düz olarak. İkinci sırada örgümün ön yüzünde ilmeklerimin tamamını ters olarak tamamlıyorum. Örgümün arka yüzünde ve üçüncü sıradayım. Aynı şekilde ilmeklerimin tamamını bu sırada düz olarak örüyorum. Örgümün ön yüzündeyim. İlmeklerimin tamamını tekrar ters olarak örüyorum. Örgümün arka yüzündeyim ve ilmeklerimin tamamını beşinci sırası burası örgümün düz olarak örüyorum. beş sırayı ön yüzde bütün ilmeklerimi ters, arka yüzde bütün ilmeklerimi düz olarak ördüm. Örgümün ön yüzündeyim ve örgümün altıncı sırasındayım. Başlangıçtaki üç tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Model kurulumunda bana yardımcı olacak olan dördüncü ilmeğimi düz örüyorum. Bu sırayı üç ilmeğimi ters, bir ilmeğimi düz olarak tamamlıyorum.
Modelimi hesaplarken de dört ilmek ve katları olarak hesapladıktan sonra artı üç ilmek ilave ettim. Örgümün yedinci sırasında ve arka yüzdeyim. Arka yüzden bu şekilde üç ilmeğimi düz, bir ilmeğimi ters olarak, yani ilmeklerimi aynen örerek devam ediyorum. Biraz hızlanalım. üç ilmek ters, bir ilmek düz olarak bu şekilde tam dört sıra örüyoruz. iki sıra ördük, bu üçüncü sıramız. üç ilmek ters, bir ilmek düz. üç ilmek ters, bir ilmek düz şeklinde üçüncü sıramızı tamamlıyoruz. Örgümün arka yüzündeyim ve ilmeklerimi aynen örerek sıramı tamamlıyorum. Bu yüzde üç ilmeğimi düz, bir ilmeğimi ters olarak örüyorum. Biraz hızlanalım. beş sırayı ön yüzde ters, arka yüzde düz ördükten sonra üç ilmek ters, bir ilmek düz şeklinde dört sırada bu şekilde örüyoruz. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. üç tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Düz olan ilmeğimi bırakıyorum ve söküyorum. bir, iki, üç, dört sıra ip oluncaya kadar ilmeğimi söktüm. Sonrasında ilmeğimin içerisinden giriyorum. Bu dört ilmek atladığım ilmekle birlikte bir tane düz olarak örüyorum. Şişime takıyorum ve bu aynı ilmeği bir kez daha örüyorum. Devam ediyorum. üç tane ilmeğimi ters örüyorum. Düz olan ilmeğimi, dördüncü ilmeğimi bir, iki, üç, dört sıra olarak söküyorum. İlmeğimi şişime takıyorum. Bakın dört sıra söktüm. Söktüğüm ilmeklerle birlikte ilmeğimi ördüm. Hemen şişime geri takıp aynı ilmeği bir kez daha ördüm. Devam ediyorum. bir, iki, üç tane ilmeğimi ters ördüm. Dördüncü ilmeğimi dört sıra söküyorum. Ve ilmeğimi bir defa ördükten sonra diğer şişime geçirip bir kez daha örüyorum. Ve üç ilmeğimle sıramı tamamlıyorum. Bundan sonrası ilk başlangıçtaki yaptığımız işlem olarak devam ediyor. İkinci modelimizin ilk sırasını ilmeklerimizin tamamını düz örerek devam ediyoruz.
Bu şekilde ön yüzde düz, arka yüzde ters olarak tam beş sıra örüyoruz. beş sıranın sonunda ön yüzde ilmeklerimizi üç tane ters, bir tane düz şeklinde örerek dört sırada bu şekilde örüyoruz. Ve modelimizi bu şekilde kuruyoruz. Modelde herhangi bir kaydırma yapmadan üst üste gelecek şekilde devam ediyoruz. Bebek örgülerinde çok şık duran bir model. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.